Merhaba arkadaşlar, Kulis Bilişim'den yeniden yeni bir teknolojiyle karşınızdayız. Bugün Sonoff Mini R iki modelinin tanıtımını yapacağız. Ve bu ürünler evinizde mevcut. Bunları istediğiniz zaman size tedarik edebiliriz. Bu ürün akıllı ev sistemlerinde kullanılan yeni bir ürün. Tamamıyla kablosuz çalışıyor. Mevcut evlerde kullanabilirsiniz. Ee, onun dışında aynı zamanda evinizi manuel olarak da kullanabiliyorsunuz. Bunu evimize nasıl kullanacağız? Evimizdeki bu duvardaki bulunan prizlerin bu hatları var böyle. Bu bu hatların içindeki kabloyla ilk önce bu cihazımıza giriş yapıyoruz. Input girişlerini yaptıktan sonra output çıkışına prizimizi bağlıyoruz. Daha sonra prizimizi alt tarafına ürünü bağlantılarını yaptıktan sonra yerleştiriyoruz. Tabii ki önceden burada bulunan butonla eşleştirmesini yapacağız. Bununla ilgili teknik destekleri biz vereceğiz ve bu ürünü Gaziantep'te çok uygun fiyata pazarlamayı düşünüyoruz. Ve bunu sadece priz değil, anahtarlarda da kullanabiliyoruz. Anahtarlarda aynı zamanda komütatör, vavyen olan bölümlerde de kullanabilirsiniz. Pardon, komütatörün cihazı farklı. Onu daha sonra tanıtacağım size. Vavyen olan bölümlerde iki vavyene kadar, üç vavyene kadar kullanabilirsiniz. Şimdi bu cihazın arkasında Google Asistan ve SmartThings desteği var. Bu cihazlarımız nasıl çalışıyor? Eşleştirme butonuna bastıktan sonra cihazımızı <clears throat> eşleştirme butonu var. Eşleştirme butonuna beş saniye basılı tuttuktan sonra Google Play'den indirdiğimiz eWeLink uygulaması var. Şöyle odaklayayım. eWeLink uygulamasını açıp buradan cihaz ekleme bölümünden cihazımızı ekleyip şuradan eşleştiriyoruz. Ben üç tane cihaz ekledim buraya, iş yerine, ofisime. Buradan lambalarımı kolaylıkla dokunarak açıp kapatabiliyorum. Söyledim.
Lambalar aç.
Tamam, lambaları açıyorum.
Şimdi Google'a ekleme yaparken biz lambalar diye yazdık. Burayı lambaları yazarsak, lambaları olarak söylersek lambaları açar. Tabi bunlar deneme aşamasında. Şu an biz bir haftadır bütün testleri yaptık. Şu an her şey çok güzel çalışıyor. Lambalar kapat.
Eşleşen resimler gösteri.
Müziğin sesini kapatsana. Lambalar kapat. Evet.
Tamam, lambaları kapatıyorum.
Bu sesli komutlarda tabi dezavantajlar da var. Yani ortamda aynı anda iki kişi, üç kişi konuşurken, müzik dinlerken sesli komut verince Google Asistan bunu yanlış anlayıp veya anlayamayıp farklı şeyler yapabiliyor. Sizi farklı yönlendirebiliyor. Aynı zamanda evimizin girişine tableti koyup oradan da cihazları kontrol edebiliyoruz. Bir de çok avantajı var. Bununla neler yapabiliriz? Evimizin elektriğini, lambaları, ışıkları, prizleri, kombimizi, işte e, gerekli aparatlar kullanarak evimizin su vanasını, gaz vanasını ve likit anahtarlarını da kontrol edebiliyoruz. Ve bunu her yerden kontrol edebiliyoruz. Lambaları aç.
Bu ışıklar henüz kurulmamış.
Lambalar aç. Evet.
Tamam, lambaları açıyorum.
Yine yanlış söyledik. Ee, onun dışında bu üründen çok çeşitlerimiz var. Base, bu Basic R iki modeli var. Sonoff'un iki ganglı çıkışı olan var komütatörler için R üç modeli. Bir de anahtarlarımız var. Bunların da ilerleyen zamanlarda tanıtımlarını tek tek yapacağım. Şimdilik bu kadar. Teşekkürler.